Ee, hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle e, şey yapacağız. P U B G Mobile'da bomba nasıl atılır? Yani şu bomba nasıl atılır? Onu oyunun sesini bir kıs ya. Bomba nasıl atılır onu göstereceğim. Yani şöyle diyeyim. Yani uzak bomba, yakın bomba falan filan gibi. Ee, arkadaşlar video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi birincisi e, bomba yani şöyle diyeyim, şu harita var ya. Burada ben ne diyorum ya? Beynim yandı. Şu bombayı e, bakın sadece böyle basıp şöyle atanlar var. Bak önünüzü görmüyorsunuz. Şu göze kullanın ki nereye baktığınızı ben de nereye attığımı bir görüyorum bakın. Görüyor musunuz? Yani bombayı atarken şöyle gözü kullan kullanın. Ee, eğer jiroskop kullanıyorsanız da jiroskopu şöyle çevirin. Atın. Yani bomba hani bir de farklı türleri var. Mesela bak bu alttan oyun bunu öyle boşuna getirmemiş. Duvardan falan tabii ben bunu nasıl atılıyor ben de bilmiyorum. Şöyle bir şey. Havaya bakın, çekin, ileri geri atın. Ananı um, şey çaktırmayın. Şimdi ya bunu böyle yapıyorlar. Şöyle gidiyorlar, atıyorlar. Böyle geri gidiyor. Duvardan duvar Ya bekle, ben niye böyle bir de ya ben niye böyle bir tane video çekiyorum ki? Ya bomba şöyle atılır. Aha. Anam. Bomba şöyle atılır. Bakın bunu böyle yapıyorsunuz, tamam mı? Bunu şöyle bak nasıl gidiyor bak şimdi. İstediğim yere nasıl gidiyor bak. Tam şuraya gidecek. Bak, bak gördünüz. Yani şu bakın ben jiroskopu kapatayım, bomba atamam bak. <coughs> Tamam. Arkadaşlar bu arada bir geçmiş olsun alırım. Hastayım. Yani tabii şimdi umurunuzda olmaz da. Yani ne yapayım? Doğru, ne yapsın? Ne yapayım yani? Ama böyle çok rahat oluyormuş. Jiroskop yok. Ne güzel. <laughs> Bakın mesela bak bomba böyle yapıp böyle yap bak. Ben hala kendimi jiroskopta hissediyorum. Ekranı çeviriyorum. Böyle yapıp sonra bunu böyle yapıp birden böyle yapacaksın yani. Bomba atması böyle zor oluyor. Jiroskopu o yüzden kullanıyorum. Hem de jiroskop kullanmak zaten bak. Bir kere jiroskopa alıştınız mı bir daha bırakamazsınız, ha söyleyeyim ben.
Yani videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bomba atarken şu gözü kullanın. Bir de şu harita var ya, bunu yukarı koymayın. Neden? Yukarı koyarsanız bombanın gözüktüğü, yani yukarıda olduğu için göremezsiniz bombayı. Öyle. Bir de arkadaşlar bakın. Şöyle ekstra bir tane de taktik vereyim. Bu bombayı kullanmayı genellikle inkar ediyorsunuz. Ben de kendi dürüst konuşayım. Ben de kullanmayı bazen de inkar ediyorum. Adama rushlarken şöyle bakın. Duvarda adam var. Bombayı çekin, atın. Vurun, kaçın işte. Yani böyle diyeyim. Yani adama diyelim ki rushlayacaksınız. İlk önce bomba kullanın. Yani yakın temasta bile bomba kullanabilirsiniz. Şu şekilde bak. Yani illa uzağa değil. Adam evin içinde. Hop. Böyle attım. Sektirdim. Sektirmeli. Bak bir de şöyle diyeyim. Abi bir tane bombam kaldı. Hatta bak ben bunları falan anlatmadım. Şu cam. Dur. <clears throat> Şu cam. Bu cama ben böyle atarsam tamam mı da ileri gider bak. Şöyle atarsam da ileri gider. Adam o dam camı bak tam şurada duruyor. Diyeyim şurada. Böyle duruyor. Böyle. Böyle yapacağım. Lan. Bildirim gelme. Bir... Bekle dur be. Rahatsız etme modunu açtım da. Bildirim falan gelmesin. Adam burada bekliyor. Ben bombayı böyle atarsam yani sekecektir yani. Bombayı o yüzden nasıl? Bakın şöyle atacaksınız. Şu yer var ya bak. Şu alt taban. Alt tabana sektirerek atacaksınız. Oldu mu? Hayır. Niye olmadı? Ben yapamadım çünkü. Yani o adamı yani uzaktaysa yani şöyle diyeyim, bir de sektirmeyi de atabilirsiniz. Bak sektirmeli.
I got supplies.
<coughs> Sektirmeli şu şekilde. Yani sektir. Dört tane bomba yeter. Hani adam tam o dibindeyse böyle atarsanız şey olur. E, uca dokunarak atacaksınız ki orada böyle seksin şey olsun. Hı-hı. Olmadı, yine olmadı. İşte adam hakikaten orada bak ben dedim ki şurada duruyor, orada. İlla öyle yapmanıza gerek yok tabii eğer hesap isabet isa isabetleyemiyorsunuz. Şunu şöyle bakın şuradan da yapabilirsiniz. Oraya gitti, bum. Gitti. Adam orada diyelim. Böyle atmayacağım bombayı. Böyle atacağım. Ne oldu? Öldü. Öldü mü? Sizce öldü mü? Bekle dur. Bakayım öldü mü? Dur.
Diyeceğim bu arada ben malım ha. Neyse bakayım ölmüş mü? Tamam abicim, yüzde doksan dokuz ölmüş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı bir de abone olmayı unutmayın. Ee, abone olup like atarsanız sevinirim. Bu arada şöyle bir şey daha var. Ben hani bilmiyorum. Değil, şey. Ee, ben hani her zaman aynı giriş yapmam. Bir zaman şöyle derim. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'da e, pro taktikler vereceğiz. Veya bazenleri de hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, şey yapacağız. Mesela bugün öyle girdim. Yani farklı girebilirim. Mesela videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like ve e, like atıp ve like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Abone ol.